Enflasyonist bir ortamda paranızı korumak ve değerini artırmak oldukça önemli. Ancak hangi yatırım aracının daha iyi olduğu, kişinin risk iştahına, finansal hedeflerine ve yatırım süresine göre değişir. Bu nedenle her bir seçeneğin avantaj ve dezavantajlarını bilerek kendi durumunuza en uygun kararı vermeniz gerekir. İşte en popüler yatırım araçlarının bir karşılaştırması. Mevduat, vadeli mevduat hesabı. Avantajları: düşük risk. Paranızı bankaya yatırdığınız için en güvenli yatırım araçlarından biridir. Ana para garantilidir. Önceden belirlenmiş getiri. Faiz oranları önceden bellidir. Dolayısıyla ne kadar kazanacağınızı bilirsiniz. Bu, özellikle riskten kaçınan yatırımcılar için büyük bir avantajdır. Kolay erişim. Vadeli hesaplar kolayca açılabilir ve genellikle vade sonunda paraya erişim kolaydır. Enflasyon koruma. Yüksek faiz oranlarının olduğu dönemlerde mevduat faizleri enflasyonun bir kısmını telafi etmeye yardımcı olabilir. Dezavantajları: Enflasyon karşısında erime, yüksek enflasyon ortamında faiz getirisi enflasyonun altında kalabilir ve paranızın reel değeri düşebilir. Düşük getiri potansiyeli, borsa gibi yüksek riskli araçlara göre getirisi daha düşüktür. Vade kısıtlaması, vade sonundan önce parayı çekerseniz faiz getirisinin bir kısmından ya da tamamından vazgeçmek zorunda kalabilirsiniz. Borsa hisse senedi, avantajları, yüksek getiri potansiyeli, şirketlerin kârına ortak olduğunuz için uzun vadede enflasyonun üzerinde getiri sağlama potansiyeli yüksektir. Temettü geliri, şirketler kârlarından ortaklarına pay dağıtabilir, bu da size ek bir gelir kapısı açar. Portföy çeşitliliği, farklı sektörlerden şirketlere yatırım yaparak riskinizi dağıtabilirsiniz. Dezavantajları, yüksek risk, şirketlerin performansı ve piyasa koşulları hisse senetlerinin değerini doğrudan etkiler. Bu nedenle paranızın tamamını kaybetme riski de vardır. Bilgi ve takip gereksinimi. Borsa, sürekli takip ve analiz gerektiren bir alandır. Yanlış kararlar büyük zararlara yol açabilir. Kısa vadeli dalgalanmalar. Kısa vadede hisse senetleri çok oynak olabilir. Bu da stresli bir yatırım deneyimi yaratabilir. Döviz, U S D, E U R ve benzeri ve T L. Avantajları: enflasyon koruma, enflasyonun ve Türk lirasının değer kaybettiği dönemlerde döviz, paranızın satın alma gücünü korumanıza yardımcı olabilir. Kolay erişim. Bankalar aracılığıyla döviz alım satımı yapmak oldukça basittir. Dezavantajları: getiri potansiyeli düşüktür. Döviz, uzun vadede genellikle enflasyonun üzerinde bir getiri sağlamaz, sadece paranızın değerini korur. Kur riskleri, uluslararası piyasalardaki gelişmeler ve Merkez Bankası politikaları döviz kurlarını hızla değiştirebilir. Maliyetler, bankaların aldığı komisyon ve makas aralığı getiriyi düşürebilir.
Gayrimenkul, ev, arsa ve benzeri. Avantajları: uzun vadeli getiri. Özellikle büyük şehirlerdeki ev ve arsalar uzun vadede değerini artırma eğilimindedir. Kira getirisi. Ev satın alarak düzenli kira geliri elde edebilirsiniz. Enflasyon koruma, gayrimenkul fiyatları genellikle enflasyonla birlikte artar. Dezavantajları: yüksek başlangıç maliyeti, ev almak yüksek miktarda peşinat ve kredi gerektirebilir. Düşük likidite, acil nakit ihtiyacınız olduğunda gayrimenkulü hızlıca satmak zordur. Ek masraflar, vergi, emlakçı komisyonu, bakım ve onarım masrafları gibi ek maliyetler bulunur. Araba, avantajları, kullanım değeri. Sadece bir yatırım aracı değil, aynı zamanda size ulaşım imkanı da sağlar. Enflasyona karşı direnç, otomobil fiyatları da enflasyonist ortamda yükselme eğilimi gösterebilir. Dezavantajları, değer kaybı. Bir araba, satın alındığı andan itibaren değer kaybetmeye başlar. Bu nedenle yatırım amaçlı bir araba alımı riskli olabilir. Ek masraflar, yakıt, sigorta, bakım, onarım, vergi gibi sürekli masrafları vardır. Piyasa dalgalanmaları, ikinci el araç piyasası, arz talep dengesine ve ekonomik koşullara göre dalgalanabilir. Sonuç: en karlı ve en avantajlı yatırım aracı kişisel durumunuza bağlıdır. Riskten kaçınıyorsanız ve paranızın güvenli bir şekilde durmasını istiyorsanız, vadeli mevduat mantıklı olabilir. Yüksek getiri peşindeyseniz ve risk almaktan çekinmiyorsanız, borsa uzun vadede en karlı seçeneklerden biri olabilir. Enflasyona karşı korunmak istiyorsanız, gayrimenkul veya döviz değerlendirilebilir. Bir yatırım aracı olarak değil, bir ihtiyaç olarak düşünüyorsanız, araba alımı mantıklı olabilir. Unutmayın, en iyi strateji genellikle yatırımlarınızı çeşitlendirmektir. Yani tüm paranızı tek bir yere yatırmak yerine farklı risk seviyelerindeki çeşitli yatırım araçlarına dağıtmak daha güvenli ve akıllıca bir yaklaşım olabilir.